Son günlerde sokak hayvanlarının insanlık dışı muamele gördüğü şeklinde sosyal medyada yayılan bir video üzerinden ortaya atılan iddiaların ardından Düzce Valisi Selçuk Aslan, İl Genel Meclis Başkanı Fazlı Koç ve Tarım ve Orman İl Müdürü Esra Uzun'la birlikte Kurtsuyu'nda bulunan Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi ve Geçici Bakım Evi'nde incelemelerde bulundu. Rehabilitasyon merkezinde özel idare tarafından genişletilen alanları inceleyen Vali Aslan ayrıca önerilerde de bulundu. Yetkililerden bilgiler alan Vali Aslan, ziyaretinin sonunda incelemeyi takip eden basın mensuplarına açıklama yaparak sokak hayvanlarına karşı devletin hassasiyetine vurgu yaptı. Düzce Valisi Selçuk Aslan merkezde yaptığı incelemeler sonrasında yaptığı açıklamada şöyle konuştu.
Doğal yaşam alanı olarak tabiatla iç içe adlandırabileceğimiz bir alandan totalde 100 bin metrekareyi aşan bir alanın içerisindeyiz. Bu alan 2017 yılında bakanlığı döneminde Belediye Başkanımız Sayın Faruk Özlü'nün destekleriyle valiliğimiz tarafından 16 bin metrekarelik kapalı alana inşa edilmiş. Uluslararası standartların üstünde ameliyathaneleri ve bakım üniteleri, alttan ısıtması olan modern bir ünite. Bugüne kadar da hassasiyetle işletilmiştir. Bu noktada emek veren arkadaşlarımızı ben teşekkür ediyorum.
Sahipsiz sokak hayvanlarının korunması ve refahının sağlanabilmesi amacıyla yapılan düzenlemelerden de bahseden Vali Selçuk Aslan şunları söyledi.
Bugüne kadar Düzce Belediye'miz tarafından işletilen barınağımız 5199 sayılı kanunda yapılan değişiklikle beraber bir felsefe değişikliğiyle sokaklarda sahipsiz hayvan kalmaması, sahipsiz sokak hayvanlarının canlarının muhafaza edilmesi, hayvan refahının muhafaza edilebilmesi açısından bulundukları yerlerden alınarak barınağa teslim edilmeleri tarzında bir düzenleme getirilmiştir. Bu noktada sorumlu kamu idarelerimiz olan yerel yönetimlerimiz tarafından mevzuata uygun olarak yönetmeliklere, kanun ruhuna ve yönetmeliklere uygun olarak hayvanseverlerimizden de aldığımız destekle düzenli bir toplama faaliyeti devam etmektedir.
Vali Aslan, rehabilitasyon merkezinin işletmesinin DİKAB'a bırakıldığını belirterek şunları söyledi.
Düzce olarak küçük mahalli idarelerimizin imkan ve kapasitesinin sınırlılığını dikkate alarak 2024 Mayıs ayında Düzce Katı Atık Birliği'nin ana sözleşmesinde, yani tüzüğünde bir ek hüküm koyduk ve de tüm mahalli idarelerimizin sokak hayvanlarına dönük çalışmalarının ortak Düzce genelinde bir bütün ve eş güdüm içerisinde yürütülebilmesi açısından Barınak işletilmesi konusunu DİKAB'a tevdi ettik. Bu noktadaki yapılanma çalışmaları hala devam etmektedir.
Vali Aslan açıklamalarında sahipsiz hayvanlar için doğal yaşam alanları yapıldığını da dile getirerek şunları söyledi.
Bu çalışmanın akabinde 16.000 metrekarelik modern barınağımıza ilave olarak biraz önce ifade ettiğim gibi 80.000 metrekareyi aşan doğal yaşam alanı inşası yapılmıştır. İşletim süreci sorumlu mahalli idarelerimiz tarafından vatandaşlarımızın ihbarına bağlı olarak ya da eğitimli ekiplerimizin kendi sokaklardaki gözlemlerine dönük olarak sahipsiz, güçten düşmüş, saldırgan olanlar öncelikli olmak üzere sokaklarda bulunan sahipsiz canların yerinden alınıp burada barınakta veteriner hekimlerimize teslim edip ön muayeneden geçtikten sonra sahipsiz diye toplanan hayvanlarımızın, canlarımızın olur da belki sahipli olarak o gün evinden kaçmıştır gibi belli bir süre teşhirde bulunmakta. O sürenin sonunda kısırlaştırma operasyonuna alınmakta. İyileşene kadar kapalı alanda muhafaza edildikten sonra doğal yaşam alanları içerisinde bu canlara bakıma devam edilmektedir.
Aslan son olarak şu ifadeleri kullandı.
Bugüne kadar olumlu örnek bir çalışma Düzce'mizde yürütülmüştür. Bundan sonra da aynı hassasiyet ve kararlılık içerisinde yürütülmeye devam edecektir. Valilik olarak Tarım İl Müdürlüğümüz, Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğümüz süreçleri yakinen takip etmekte. Belli bir standart içerisinde çalışmalar yürütülmesini koordine etmektedir.